E, giriş yapamadım ya. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life Esof'larım. E, şu gördüğünüz Sulama Market var ya, onu düzenleyeceğiz. Daha yeni aldık. Düzenleyelim. Aşağı girdim. İlk aşağı katı düzenleyelim. Arkadaşlar ben e, sadece alt katını boşalttım. Bunlar ne kız? Bunlar ne? Neyse. Şunları hızlıca kaldırayım. Heh. Arkadaşlar düzenleyeceğim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse boş verin onu. Burada market için bir sürü şey var. Bakayım neler gelmiş. Yeni birkaç paket aldım da onlara bakıyorum. Aa! Arkadaşlar bunlar çok güzel. Bunlara da bakamamıştım. Tam bunları aldık, annem yemeğe çağırdı. O yüzden yani bakamadım. Şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğim. Burada şey var. Burada bunların kalemleri var. Tatlıymış. Bu defteri çok sevdim ben. Çok tatlıymış. Süper tatlı. Başka neler var bakalım. Hızlıca ge- geçeceğim buraları. Bakalım. Afişler var. Hı. Bakayım başka neler var. Ha. Hmm, bunlar var işte. Haydi bakalım. Ee, acaba aradığım şeyden var mı? Arkadaşlar hala bulamıyorum. Ne oldu? Aa! Buraya bunlar mı gelmiş? Bu ne? Aa, keşke o akımı bunları aldıktan sonra yapsaydım ha. Neyse, bir tane akım vardı da arkadaşlar. Onu keşke bunlardan sonra yapsaydım. Çok güzel eşyalar varmış. Neyse arkadaşlar olsun. Boş verin, boş verin. Tuvalet kağıtları. Mutfak tuvalet kağıtları. <clears throat> Bunlar şöyle üst üste koyalım ve çöpe yallah. Evet arkadaşlar devam ediyoruz bakmaya. Aynalar bu. Arkadaşlar galiba bakıyorum eşyalar kısmına ama göremiyorum yani bu aradığım şeyi. Yavaş yavaş biraz da bakayım. Hmm. Yok burada da. Yok mu ya? Ama görmüştüm. <clears throat> Heh, buradaymış meğerse ya yarım saattir. Bakın arkadaşlar. Bunlardan da buldum ben. <clears throat> Hani yapıyorlar ya, bunların kafasını kesersek şey falan diyorlar ya, AirPods çıkıyor. Onları deneyeceğim bir de bir, ke- bir videomda. Ama Toca Boca'da. Toca Tuber olmak böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, şimdi neler olduğunu neler bittiğini öğrendik. Öğrendik. Burada hediye poşetleri var. İyi. Tamam tamam. Artık nereye ne yapacağımı biliyorum. Arkadaşlar buraya ilk öncelikle kasamızı yapalım tabii ki. Kasa olmazsa olmaz. Ama kasa nerede ki? Kasa. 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 Kasayı bulalım. Ula kasa neredesin kasa? Ula kasa. Kasa. Gel buraya kasa. Kasayı bulamıyoruz. Arkadaşlar az önce on bin bir kez karşıma çıkıyor, şimdi sıfır kez. Buraya <clears throat> iki tane bundan koyacağım. Bir tane bunu koyayım. Bir tane de bunu koyayım, bilgili. Aynen. Bunları koyuyorum arkadaşlar. Evet, kasayı bulduk. Kasamız bu. Bunu ters çevirme yok mu ya? Tekrar alalım arkadaşlar. Galiba ters çevirme yok. Olsun olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hmm, böyle. Başka bir şey yok. Şuraya dergi koyalım. Dergiler olsun şurada. Gazeteler falan filan. Zaten buraya başka bir şey koyamayız pek. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? <laughs> Bu nereden çıktı? Neyse. Arkadaşlar ben tablolara baktım mı? Bakmadım değil mi? Neyse tablolara bir bakayım. Tablolarda Sulama Market'le alakalı bir şey var mı? Yok. O zaman tekrar afişlere dönelim. Şuraya şuraya bir tane Sulamo'nun afişini asalım. Mesela şununla şunu asalım. <clears throat> Bunu asayım. Bir de bunu asayım. Kasa arkası yapmak yerine daha mantıklı bir şey yaptım. Buraya ödeme yeri işaretini koyayım. Ee, başka ne yapayım? Buraya da reyonları yapmaya devam edeyim. Reyonlar neredeydi? Ay, ben dolaplara da bakmadım. Evet, reyon. Tamam, reyon alalım buraya bir sürü. Reyon almamız lazım bizim.
Bir sürü reon, bir sürü bir sürü ya Allah diye koyuyoruz. Bu ne? Yok. Şuraya koyalım. Buraya bunu koyalım. Buraya da koyalım. Yani koyduğum kadar koyacağım. Koyacağım da koyacağım yani. Neyse arkadaşlar, şimdi tekrar devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Bu buraya sığmadı mı? Sığdı. Sığmadı. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu buradan çekelim. <clears throat> Bunu koyabiliriz. Tamam. Tamam. Şurada bir şey var marketle alakalı. Varmış. Şunlar varmış. Tamam. Bunu alayım. Bir de şuraya da ne koyabiliriz? Şunlardan koyabiliriz. Neredeler? Heh. Bu oyuncakları koyabiliriz. Bir tane daha bundan koyalım. Tamam. Şimdi bu rafları da dolduralım. Tam yemek bölümüne geldim. Ee, makarna koyalım buraya. Buraya sebze meyve kısmını buraya yapalım. Peach. Arkadaşlar ya. Ay çok güzel. Melon? Lan. Hmm. Buraya. Neyse. Bu, bu yumurta. Aa, çok güzel paketi. Nereye koy? Arkadaşlar benim gerçekten buraya şey yapmam lazım. Unuttuğum bir şey var. Bunları mecbur çıkaracağım. Bunları alacağım. Bir de bu değil. Pardon. Şunları alalım. Bunlardan koyacağım. Üç tane koymam yeterli mi? İki tane yeter mi? Bunu çekelim. Bununla işimiz yok bizim. Son bir tane daha koyalım. Yeter. Tamam. Yeter de artar. Tamam, sen burada dur. Sen bir yukarı çık. Raf kısmına gelelim. Arkadaşlar daha alt kattayız aman. <laughs> Galiba biz hiç üst kata geçemeyeceğiz. Çok zor market kurmak. Ama olsun, yaparız. Takipçilerim için yapacağım ben.
Kasa arkasına abur cubur falan koyalım. Abur cubur, cubuş cubuş. Abuş cubuş. Tamam. Şu abuş cubuş koyalım. Dur. Heh. Şu abuş cubuş koyalım. Bu abuş cubuş koyalım. <laughs> Buş cubuş diyorum ya, ben bile kendime gıcık oldum ya. Arkadaşlar bunu alacağım da bu devasa bir şey ya. Tamam, anladığım kadarıyla kasa arkasına çok bir şey girmeyecek. Çünkü her şey çok ama çok ama çok büyük. Tam lollipoplar, siz bir gidin lollipop. Aa, bunlar dondurma. Aa, çok güzeller ya. Her şey çok güzel. Toca Boca sen ne güzel şeysin ha. Marshmallow. Bu yılan solucan şekerler. Çikolata. Çikolata. <clears throat> Buraya koyacak bir şey daha buldum. Oh. <sighs> Yemekler ne güzel lan. Şu paketten bir tane daha koy. E, bu buraya girmiyor. O zaman buraya koyalım. Hmm. İçecekler kısmına girelim. Bu, bu çok büyük her şey ya. Ah, ne oldu? Açıldı bir anda. Hı. Bunu da koyalım. Bunları da koyalım. Ayran galiba bunlar. Yok, inek sütü imiş. Sütmüş. Arkadaşlar elinden geldiğince iyi yapmaya çalışıyorum market. Çünkü marketler tatlı, güzel durmalı, iyi olmalı, süslü olmalı. Yani benim bildiğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar siz benim marketime girer miydiniz? Buradan bir şey alır mıydınız? Beğen, beğenecek misiniz acaba son haline? Şurası dolu gözüksün diye kutusunu koydum ya. Ben ne kadar çakal bir şeyim. Neyse. Bacıko, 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 bacıko. Du, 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 du. Buraya reçel falan sokabiliriz. Tamam, şu girdi. Bu kremaları koyalım. Bir de şunları ben koymak istiyorum. İnat ettim ya. Bunları buraya koyacağım. Uşaklar gidin la.
Koyulsana. Koyulsana. Neyse arkadaşlar. Bu uşaklar girmek istemiyor. Bir de ben ekmek yeri yapmadım. Ekmek yeri. Aa, ben bunları falan da koymam gerekirdi değil mi? Daha koyacak bir sürü şey var. Daha burası var. Ekmekler var. Oho, daha çok şey var. Koymadıklarımızı çıkarsam abo. Ay. Ekmek ne alaka bu? Hmm, bu ne? Bu nereden çıktı? Neyse üst kata çıkalım. Çıktık üst kata. Aa, burası neredeyse kendisi kurulu. Tamam, buraya ben daha bir şey yapmayacağım. Sadece birkaç tane daha reyon ekleyeceğim. O kadar yani. Burayı benim için sağ olasın kurmuşlar zaten. Sağ olasınız ablam abim. Sağ olun. Ee, ama amacık bizim eklememiz gereken bir şeyler daha var tabii ki. O çok şey var. Daha çok şey var. Ben bunları nasıl koyacağım? Daha çok şey var. Daha çok şey var. Ben bunları nasıl koyacağım? Yoksa onu kırıkma dökeceğim. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. La bu ne ya? Ne yapıyorsun o zaman ya? Ha. Neyse balık. Bu vardı burada. Şu ahtapot. Ay, ay. Ahtapot mu yiyorsunuz siz? Arkadaşlar ben bu etten koymam, vazgeçtim. Elhamdülillah Müslümanız. <laughs> Amut, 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 amut. Evet arkadaşlar, Allah'ıma Allah'ıma şükürler olsun ki e, açmayı başardım. Neden bir anda sessizlik oldu ya? Neyse. Çok saçma şeyleri yan yana koyuyorum ama olsun. Dolaba koyulacak her şey neredeyse aynı gibidir.
Evet, bunu da koydum. Diyecekken tamam tamam. Devamını getiririm. Ee, bunu arkadaşlar bütün koymadığım abur cuburları, şekerlemeleri falan filan hepsini alıyorum şu an. Ne koymadıysam alıyorum gibi bir şey şu an. Ama genellikle abur cuburları daha fazla almaya çalışıyorum koymadığım. Ekmeği ya da atalım şu anlık. Ee, düşünüyorum, düşünüyor, düşünüyor. Bulamıyor. Ne yapacağımı. E, o kadar da şey yokmuş be. Bu rafı kaldırabiliriz. Adem, madem, bal, badem. Bademcik, mademcik, bal, bal, bademcik. Adem, madem, bal, badem. Adem, bal, badem. Adem, madem, bal, badem. Adem, madem, bal, badem. Ne diyeceğimi bulamıyorum ki arkadaşlar. O yüzden bir sessizlik or- ortama yayılıyor. Bir sessizlik oluyor yani. Ne diyeceğimi bulamıyorum. Özür dilerim o yüzden. Sadece bunların arasında soğanı almak için açıyorum ya. Tamam, bu kadar yeter. Gidin şimdi artık. Git. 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 Defol. Tamam. Ya marketim bitti diyecektim, bitmemiş. Daha var lan. Daha var lan. Helme de taş. E daha raf varmış bizim hiç kullanmadığımız. Bu rafı da kullanalım mesela. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Bunun ne olduğunu anlayan var mı? Bardak falan mı koyuyoruz buraya? Ne ya? Bu? Bu nedir? Çok güzelmiş. Nedir bu? Anlamadım valla. E, kırmızı şey. Renklerle alakalı bir şey mi? Vallahi anlamadım.
Ben onu anlamaya çalışacağım. Çözeceğim inşallah. Aa, yok oldu tuşlarım. Ben şimdi ne yapacağım? Ee, heh, tamam. Ben şimdi ne yapacağım? Olamaz. Şunu kaldırayım da. Arkadaşlar şununla alakalı bir şey falan mı? Yani neyle alakalı diyeceksiniz? Bununla alakalı falan mı? Bu kitap serisi. Neyse. Koyayım rengarenk bir şeyler. Hmm, koydum. Boya koyayım. Renkli bir şeyler koyayım arkadaşlar. Başka neler yani koyacağımı bulamadım. Çiçek reyonu mu yapsam? Çiçek reyonu. Ama yok ya. Yok yok. Bu sadece şu çiçekler koyacağım. Hamud, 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 hamud. Arkadaşlar buraya da koyalım şunu. Şu paketlerden lazım bize. Bir tane kasa alalım. Yok olmuyor mu? Olmuyor, tamam. Aman, aman. Tamam, bunu koymak yerine buraya bunları koyacağız. Aa, güvercin. Gördünüz mü? Bakın şimdi çıkacak burada. E şimdi bana inat hiç çıkmayacak değil mi? Çıkmayacak galiba. Çıkarsa haberdar ederim. Neyse. Sulama market paketlerini de alayım. Şöyle iç içe koyalım arkadaşlar. Marketim bitti diyecektim, yeter ama ya. Yeter ya. Daha dolduracak yerlerim var. Bir bitmek bilmedi ya. Burası kaykay standı. Sadece kaykay satılıyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın şimdi. bir, bir, iki, üç, bir, iki, bir. Şöyle bir desen oluşturdum. Nasıl? Neyse, marketimi beğendiniz mi? Tek bir şeye bakmam lazım. Buraya koymayacağım da çok merak ettim. Ben halılara bakmadım. Ha, halılar böyleymiş. Birazcık çirkin halılar.
Analar hepsi de aynalar. Ahmet Can Dündar'ın şarkısının araya girmesi peki. Neyse, aynalar hepsi de aynalar. Ne? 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 Çıkın buradan. Çıkın buradan, sizi istemiyoruz kaykaylar falan. Kaykay. İstemiyoruz sizi. Sadece üstte kalabilirsiniz, tamam. Tamam, bir de çilek koyalım. Ay daha çok stand varmış. Bana niye söylemediniz ya? <laughs> Potato, potato standını nereye koysam? Potato. Çık buradan. Artık çiçek istemiyoruz. Neyse arkadaşlar, daha fazla bir şeye bakmak istemiyorum. Yoksa benim unuttuğum daha bin tane şey çıkar şimdi. Tekrar aşağı iniyoruz. Arkadaşlar bu sizsiniz. Kalp. Kalp. Size kalsın bu kalp. Kalp kalp. Tamam. Ben bir şey unuttum. Bu rafı düzenlemeyi unuttum arkadaşlar. Nasıl unuttum? Nasıl? Neyse. Bu rafı şöyle koyalım. Temizlik rafı gibi bir şey olsun. Ama aynı zamanda makyaj malzemesi rafı. Hayır. Çık. Tamam. Bir de bakım malzemeleri şöyle. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Hay zıkkımın. Aa, bu çok tatlı ya. Aa, mecbur bir tane daha almam lazım. Hayır. Hayır. Tamam arkadaşlar, ben ne yapacağımı buldum. Defol. Peki, bu kadar yeter. Arkadaşlar kendisi şekillenen havluyu gördünüz mü? Artık görmüş oldunuz. Bir de makarna burada ne alaka şimdi diyeceksiniz. Neyse. Arkadaşlar gerçekten ürünleri geçiriyor mu? Bakayım. Aa! Ha, geçiriyor. Ay çok tatlı. Kaç T L? Bir de okutuyor ya. Allah'ım. Çok güzel ya. Arkadaşlar git buradan. Seni istemiyoruz. Tamam arkadaşlar. Tamam. Tamam. Ne ya? Tamam. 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 Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben konuşamadım. Siz benim demek istediğimi anladınız. Like atıp abone olmayı unutmayın. O kadar video çektim.
Yeter! Neyse. <clears throat> Ben birazcık sinirlendim sadece. Ama birazcık ya. Birazcık sinirlendim. O kadar çok sinirlenmedim. Merak etmeyin yani. Slomo. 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 En iyi market Slomo. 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 Her yer Slomo şey yaptım. Koydum neredeyse. Şunun ne olduğunu çok merak ettim. Bu ne? Bu ne? Neydi? Neydi? Bunu galiba satan kişi bunu giyiyor. Ha, bu böyle bir şey. Alıyorlar, yiyorlar. Güneşe bakın. Benim güneşim artık hayatına patates olarak devam edecek. Bana ne, bana ne. Hmm. Güneşi nasıl yaptık ya? Neyse. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Pamuk eller abone tuşuna. Pamuk eller abone tu abuş tuşuna, abone tuşuna. Ee, o kadar uğraştım sizin için, yaptım, yaptım, yaptım. Her yeri doldurdum, taşıdım. Ne olur bir like fazla görmeyin. Bir aboneyi fazla görmeyin ne olur. Neyse, çok dilendim. Bye.